Arkadaşlar hepinize selamlar. Oyunların böylesine hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda A'dan Z'ye H D serisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu seri nedense çok e, az like geliyor. Yani like istediğim halde like atmıyorsunuz. Veya az bir az oranda bir like geliyor. Lütfen lütfen seriye destek için altmış like atarsanız mutlu olurum. E, ya elli like ya kırk like falan geliyor. Lütfen altmış like'a tamamlarsınız sevinirim. Siz her zaman destekledikçe ben bu yolda ilerlemeye devam edeceğim. O yüzden lütfen destek olmayı unutmayın diyerekten hatırlatma yapalım ve videomuza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlık isteklerimiz var. Bunları hemen kabul ediyorum. Ee, Ferit istek göndermiş. Ferit kardeşimizi tanıyoruz zaten. Ee, buradan ona sevgiler ve bizi hem Türkiye'den hem de Azerbaycan'dan izleyen kardeşlerimize selamlar diyelim. Yorum kısmına lütfen düşüncenizi, düşüncenizi yazıp destek olursanız çok sevinirim efendim. Berat'ın çiftliği var, kabul edelim. K P Usta varmış, Burak varmış, Free Fox T R varmış ve Barut diye bir kardeşimiz istek göndermiş. Onların isteklerini kabul ettim ve burada hemen şöyle tarlamızdaki ekinlerimizi toplayalım abi. Buradan da bir bonus ödülü geldi. Bildiğiniz gibi e, açmayı bekleyen bir hediyemiz var. Onu da hemen bir açalım. Evet, gördüğünüz gibi şeker fabrikası da bu sayede açılmış oldu. Hatta bir tane esmer şeker de üretebiliriz. Ee, buradan geliyorum, kremeleri, kremaları falan topladım. İki tane e, sipariş yapabilme hakkımız varmış. Şöyle bakabilirsek. Hmm, evet, iki tane iki, iki tanesini de yapabiliyoruz. Ben yetmiş üç, yetmiş üçlük e, olanı yapabilirim şu an diye düşünüyorum. Hemen yetmiş üç X P'lik siparişi gönderelim. O bir gitsin. Evet, buradan da abimiz bizden krema istiyor. Fakat kremayı satma taraftan değilim. Çünkü siparişlerde bize çok lazım olacak. Fakat e, şey satabiliriz. Mısır satabiliriz. Tavuklarımızdan, tavuklarımızdan hemen yumurtaları alalım. Burada bir başarı kilidi açmış olduk. Onu da hemen alacağım tabii ki. Dediğim gibi emeğe saygı olarak destek verirseniz sevinirim dostlar. Yani yeni bir seri başlattık zaten. Yeniden başlamamı isteyenleriniz bayağı bir vardı. Ben de bu seriye karşılık olarak ilerlemeye çalışıyorum. Lütfen destek olursanız mutlu olurum. Şimdi buradan e, bir X P daha topladık ve geliyoruz siparişlerden kırk altı e, X P'lik ve yirmi yedi altını olan siparişi yerine gidiyoruz. Okula beş tane yumurta gönderecekmişiz. Gönderirim. Haydi bakalım, okula da destek olmuş olalım buradan. E, geliyorum buradan yumurta kafa <laughs> diye bir görevi tamamlamışız. Güzel bir ad koymuşlar başarı kısmına. on iki yumurta toplamışız ve buna bizim yirmi X P ve iki tane, bir tane de elmas verdi sanırım, gördüğünüz gibi. Şimdi buradan ekmeklerimizi de aldık. Biraz daha ekmek yapabiliriz. E, buğdayımız varsa, buğdayımız çok fazla varmış. Biraz buraya da buğday ekelim. Bence şöyle buğday ekmek taraftarındayım. Hemen buğdayı ektim ve buradan bir X P daha geldi. Geliyorum.
Evet, otuz X P'lik, e, bir şey var fakat bana çok az geldi bu X P. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bakabilirsem yumurta ve mısır bulabilirsem iyi olacak. Bir tane mısır alacağım. Bir tane de yumurta alırsam işimi görür bence diye. Evet abi, şimdi geri geldim ve burada gördüğünüz gibi üç tane ödülümüz daha var. Şimdi geliyorum ve benim bira fabrikasındaki ödülü tamamlıyorum. Yani siparişimizi yerine getiriyoruz. Buradan dört tane bir X P istemişti. Yani buradan, e, gerekli görevi hemen yapıyoruz abi hızlı bir şekilde. Bu arada buğdaylarımız da var. Buğdaylarımızı şöyle bir biçelim. Buradan da bir X P gelsin. Ekmeği de toplayalım abi. Bakalım bu, bu, e, bölümde dokuz level olacak mıyız? Muhtemelen olacağız diye düşünüyorum. Çünkü seri şekilde görevler yapmaya devam ediyoruz abi. Kilise görevimiz var. yüz sekiz, e, X P veriyor. Bence go-, gayet iyi. Kilise görevini de hemen gönderiyorum. Bu da bir gitsin gelsin. Hemen hızlı bir şekilde. Ziyaretçiler ne istiyor? Ziyaretçiler bakalım soya fasulye istiyor fakat veremiyorum. Süt de istiyormuş fakat süt de vermek taraftarında değilim aslında. E, çünkü süt de kolay olmuyor bildiğiniz gibi. E, bu levellerde çok işimize yarıyor süt. Buradan hemen otuz X P'lik olan bu görevi de yapmak istiyorum. Evet, kreş görevimiz var. Kreş görevinde ve diğer görevi de yaptığımızda sanırsam dokuz level bu bölümde olacağız dostlar. Bunun şerefine bir like'ınızı alırım ve abone olmadıysanız da abone olup yorum kısmına düşüncenizi yazarsanız çok mutlu olurum. Evet, geliyoruz. Buradaki siparişimizi de alalım ve kreş görevini hemen tamamlayalım. Bu arada düt düt ödülünden ikinci ödülü kazandık sanırım. Aynen yirmi kamyon teslimatını tamamla diyor. Buradan diye ödülümüzü alıyorum ve daha görev yapmadan dokuz level olduk. Neler açılıyor neler, bir bakalım bakalım. Evet, artık havuç da üretebiliyoruz. Yani havuç da hasat edebileceğiz. on dakika içerisinde havuç da hasat edebiliyormuşuz. Barbekü, e, aracımız geldi. Yiyeceği ızgara yapar diyor. Gördüğünüz gibi tereyağımız var. Yani burada pirzola falan, omlet falan tarzında şeyler yapacağız. E, pankek yapabiliyormuşuz. Tereyağımız açılmış. İki tane dekorasyon ürünü gelmiş. Saman balyası ve papatyalar. E, çalık kuşu evi gelmiş. E, üç tane tarlamız var ve ek olarak etkinlikler kısmı da açılmış ordu oldu gördüğünüz gibi. Şöyle bir yeniden göstermek gerekirse böyle. Şöyle de göstereyim ve devam et diyelim. Buradan da geliyorum. Son X P'miz olan Suzan'ın dükkanını da yapalım. Hadi elimizde buğday varken buğday da böylelikle çıkmış olsun elimizden. Tarlamız vardı. Tarla eklerini de hemen bir alalım abi. Şunu şuradan bir kaldırmak istiyorum. Çok yer kapladı. Ee, hemen bu tarla parçalarını da koyalım. Koyduk. Gayet güzel. Şurada bir para diyen bir şey var. Toplayalım bunu her neyse. Gizemli kutuydu herhalde bu.
Gerçi onu bulmak da mesele şimdi de. Evet, buldum. Sonunda buldum. <laughs> T N T'yi buldum. Okey. T N T çıktı. Evet, hem barbekü hem de e, patlamış mısır kabı var. Hangisini alırım? Benim tabi tahminimce ilk önce barbekü almak daha iyi olabilir. Hem de paramız varken gayet iş görür abi. Geliyorum buradan da barbeküyü kuruluma verdim ve iki yüz kırk yediye indi paramız gördüğünüz gibi. Evet, patlamış mısır kabı da var. Onu da diğer iki bölüme alırız diye düşünüyorum. Aslında bu bölüm olacaktı fakat level atlayınca barbeküyü almak daha mantıklı. Çünkü bundan yapacağımız ürünlerde daha fazla gelir elde edeme ihtimalimiz var. Fakat mısırda çok fazla gelir elde edemeyiz geldiği zaman. O yüzden e, barbekü almak ilk başta bana daha mantıklı geldi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bana bu daha mantıklı geldi dostlar. Soya fasulyesini de ekelim. Hazır elimizde bitsin. Havuçlar da var. Mısırı da ektim. Şöyle karman çorman bir şey oldu. Bir tane daha ekmek yapabiliyoruz mu? Yapalım gitsin. Krema yapalım. Çünkü krema bizim için çok lazım oluyor. Burada altılık bir yer var. Fakat ben açmak istiyorum bu altılık yeri. yirmi yedi elmasımız kaldı. Bence olsun. Hiç problem değil. Evet, buradan inek yemi şu an biraz yaptık. Biraz tavuk yemi yapabiliriz. Fakat elimizde şu an mısırla ee, havuç, havuç ne ya? <laughs> Mısırla buğday kalmadı. Mısırla buğday ihtiyaçlarımızı hemen görelim abi. on altınlık var. on altınlık alalım ya. Olsun, sıkıntı yok artık. Yapacak bir şey yok. Evet, gayet iyi bir bölüm oldu bence. Buradan bir sipariş daha yaptı. Bugün kamyon siparişlerine doymadık. Hatta bir tane daha <laughs> gönderelim. Oğlum bu ne ya? Harbiden ya. <laughs> Tavuk yemi yapacağız diye siparişleri yapmaktan tavuk yemi yapamadık. Enteresan bir video oldu. Ekmek de bayağı seri çıkıyor. Ee, mısır ekmeği yapalım. Daha iyi olsun. Ve bu bölümde böyle oldu. Son olarak kamyondaki X P'yi de toplayalım ve e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum kısmına düşün, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. E, her daim destek olursanız ben de her daim sizlere video atmaya devam edeceğim. Oyunların böylesine kalın. Bay bay. Şunu da toplayalım, öyle bitirelim. <laughs> Evet. Haydi bakalım. Görüşmek üzere.